Bir gün e, ekonomiden sorumlu Alman, Fransız ve Türk bakanlar e, bir araya gelmişler, toplanmışlar. Bu toplanmada Fransız bakan demiş ki bizim ülkede e, açlık sınırı dokuz yüz euro demiş. Ama biz demiş işçilerimize bin beş yüz euro veriyoruz demiş. E, ve demiş e, aradaki altı yüz euronun e, nerede kullandıklarını hiç sormuyoruz demiş. Fazladan verdiğimiz altı yüz euronun. Peşine Alman bakan da demiş ki bizde de demiş dokuz yüz euro ama biz demiş bin altı yüz euro veriyoruz demiş işçilerimize. Aradaki demiş altı yüz euronun, yedi yüz euronun e, nerede kullandığını biz de hiç sormuyoruz demiş. Bizim ekonomiden sorumlu bakanımız gelmiş bize demiş ki bizde de dokuz yüz lira demiş asgari e, açlık sınırı. Biz de demiş e, altı yüz lira veriyoruz demiş. Aradaki üç yüz lirayı nereden bulduklarını sormuyoruz demiş.
Sormuyoruz.
<laughs>
<laughs>